Arkadaşlar, farfar otu dediğimiz Tussilago farfara. Evet, bu bitki çok yıllık sarı renkli çiçekli bir bitki. Yapraklarının alt kısımları beyazımsı grimsi bir tabakayla kaplı. Bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. Bakın yaprakları. Arkadaşlar, isminden de anlaşılacağı üzere solunum yolu hastalıkları için çok etkili bir yapıda. Farfara otu ya da diğer bir ismiyle öksürük otu, halk arasında öksürüğü gidermek, solunum yollarını rahatlatmak, rahat nefes alıp vermeyi sağlamak amacıyla ve özellikle de boğaz tahrişini, bronşit ve soğuk algınlığını ortadan kaldırmak için kullanılan bir yapıda. Hemen farfara otundan toplayıp gölgede kurutuyoruz. Elle ovuşturarak kırıntı haline getiriyoruz ve yaklaşık bir tatlı kaşığı bir bardağın içerisine konur. Üzerine sıcak su ilave edildikten sonra on dakika gibi uzun bir süre demlendirilir. Hafif ılıyan çayı sabah ve akşam iki bardak içebilirsiniz. Özellikle sonbaharda bu bitki çıkmaya başlıyor ve kışın kullanmak üzere bu aylarda topluyoruz. Kurutup kavanozlarda bir yıl süreyle saklayabiliyoruz. Farfara otu veya öks halk arasındaki ismiyle öksürük otu, Tussilago farfara bu şekilde.